B1 sınavına giriyorsun, Schreiben kısmına geliyorsun, konuyu okuyorsun ve kafan tamamen bir anda bomboş oluyor. Ne yazacağım, nasıl yazacağım ya da yazabilecek miyim? Eğer bu duyguları yaşıyorsan çok normal. Bu video tam sana göre. Çünkü bu videonun içerisinde B1 Schreiben partında sıfır almamanı sağlayan, tam olarak sınavda seni geçirebilecek düzeydeki cümleleri söyleyeceğim ve bu cümleleri kullandığında sana kötü puan verme ihtimalleri kalmayacak. Bu video hiçbir şekilde ezber videosu değil. Tamamen sınavı kurtarma planı. Şimdi ilk önce şunu net olarak bilmeliyiz. B1 Schreiben kısmında insanlar Almanca bilmediği için değil, ne yazmaları gerektiklerini bilmedikleri için kalıyorlar. En büyük 3 hatayı sayıyorum. 1. Konuya nasıl gireceklerini bilmiyorlar. 2. Cümleler kopuk ve bağlaçlar yok. 3. Sonuç cümleleri yok ve konu tamamen havada kalıyor. Şimdi sana bu 3 problemi tek bir planla çözdüreceğim. B1 Schreiben için altın kural şudur. Mükemmel bir Almanca değil, düzenli bir Almanca. Şimdi bu plan şunlardan oluşuyor. Giriş, kendi fikrin, artıları eksileri ve sonuç. Şimdi bu 4 maddeyi tek tek örneklerle ele alıyorum. İlk bölüm, giriş bölümü. B1 Schreiben'da en önemli yer ilk cümle. Çünkü bunu okuyan jüriler senin seviyeni ilk olarak burada görüyorlar. Giriş için tek bir cümle bile yeter, biliyor musunuz? Ich möchte mich zu dem Thema bla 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 äußern. Şimdi bu cümleyi kullandığında konuya giriyorsun, resmi bir dil kullanıyorsun ve puan kaybetmiyorsun giriş kısmından. Çünkü senden istediği her şeyi sağlıyorsun burada. Örnek vermek gerekirse konu Online Unterricht olsun. Ich möchte mich zu dem Thema Online-Unterricht äußern. Bitti. Daha fazlasına gerek hiç yok. Şimdi en önemli ikinci kısma geliyorum. Kendi fikrin. Bunu okuyan jürinin görmek istediği şey şu. Bu kişinin kendine has bir fikri var mı? Nesnel olan bir şey değil, öznel bir şekilde bir fikri var mı, bunu görmek istiyor. Kalıbımız şu. Meiner Meinung nach ist es wichtig, dass. Bu kalıp seni direkt C1 seviyesine oturtuyor. Çünkü giriş kısmında çok güzel bir B1 seviyesinde cümle kurdun ve şimdi kendi fikrini de anlatırken B1 seviyesinde bir cümleyle girdiğinde kendi fikrinde yalpalamayarak gene B1 seviyesinde kalmayı başarabiliyorsun. Meiner Meinung nach ist es wichtig, dass Online-Unterricht flexibel ist. Bakın şimdi. Fiil sonda, yapı doğru, basit ama net bir cümle. Ve bu cümlenin arkasından hiç kimse size B1 seviyesinde olmayan bir cümle diyemez. Çünkü içerisinde giriş cümleniz, yani bu kendi fikrinize giriş cümleniz tamamen bir B1 kalıbı. İçerisinde kullandığınız Online-Unterricht zaten temanın ismi. Temanın da içinden bir şeyler söylemek çok mantıklı. Üçüncü olarak flexibel. Buraya uygun bir sıfat kullanmanız gerekiyor ve flexibel B1 seviyesine çok uygun ve fiil de sonda, daha ne kalıyor ki? Şimdi geldik üçüncü parta. Artıları ve eksileri. Yani Vorteil ve Nachteil kısmı. B1 Schreiben'da sizi böyle farklılaştıran kısım burası aslında. Çünkü burada bağlaç kullanacaksınız. Şimdi ezber bir yapımız var tabi. Einerseits, und andererseits. Çünkü bu iki kalıbı kullandığınızda jüri mutlu olur, metin uzar ve seviyeniz yükselir. Einerseits spart Online-Unterricht Zeit und Geld. Şimdi bu cümlede şunu demiş oluyoruz. Bir yandan online eğitimler para ve zaman tasarrufu sağlıyor. Diğer taraftan da şöyle bir cümle kullanabiliriz. Andererseits fehlt der persönliche Kontakt. Yani insanlarla olan etkileşimi birazcık azaltıyor gibi bir şey söyleyebiliriz. Şimdi bu iki cümleyle temel olarak artıları verirsin, eksileri verirsin ve B1 seviyesinde kalıplar kullanırsın. Hepsinden çok daha önemli olan bir yer var. Schluss yani sonuç kısmı. Birçok kişi burada bırakıyor ama sonuç cümlesi çok kritik. Şimdi yine bir ezber cümlemiz var. Zusammenfassend kann man sagen, dass bla bla bla. Zusammenfassend kann man sagen, dass Online-Unterricht sowohl Vorteile als auch Nachteile hat. Şimdi burada da özetle şunu demiş oluyoruz. Çevrim içi eğitimin hem avantajları hem de dezavantajları vardır. Şimdi hepsini toplu olarak okumamız gerektiğinde şöyle bir şey çıkıyor. Ich möchte mich zu dem Thema Online-Unterricht äußern. Kendi fikrim kısmında da meiner Meinung nach ist es wichtig, dass Online-Unterricht flexibel ist. Vorteile ve Nachteile de ise einerseits spart Online-Unterricht Zeit und Geld. Andererseits fehlt der persönliche Kontakt. Sonuç kısmında ise zusammenfassend kann man sagen, dass Online-Unterricht sowohl Vorteile als auch Nachteile hat. Şimdi bu metin harika değil ama sizi sınavdan geçirecek metin tam olarak bu. Şimdi şunu unutmuyoruz. Biz bir edebiyat sınavına girmiyoruz. Jüri tamamen şunu soruyor. Konu var mı? Yapı var mı? Bağlaç var mı? Hepsi bizde mevcut. Bu planı uygularsan sana birinin sıfır verme ihtimali sıfır ve seni geçirecek puanı vermeme ihtimali de sıfır. Yani sen bunları yazarak geçirilebilecek bareme geliyorsun zaten. Çünkü senden istenen her şey var metinde. Şunu söyleyebilirim. B1 sınavında kendinizi çok hazır hissetmiyorsanız ya da Schreiben kısmında böyle bir tekleyeceğinizi düşünüyorsanız kendinizi çok fazla sıkmayın. Çünkü gerçekten stres yapmamanız gereken bir alandasınız sınav anında. Bu videoda verdiğim 5-6 cümlelik kısımları kullanarak bile geçilecek puanı alırsınız. Şimdi sınavda minimum kelime baremi diye bir şey var. 80 ila 120 arasında değişiyor. Şimdi benim verdiğim bu metinde 80'i tam tamamlayıp tamamlayamıyor olmanız normal. Fakat bunların içerisine sınav metninde sınavda size konu olarak sundukları bir iki bir şeyi konu başlığı ya da kendi fikrinizle belirtirseniz zaten bu direkt 80 kelimeye ulaşıyor. Sizden istenen birçok şeyi tamamlamış oluyorsunuz bu sebeple ve bu yüzden Schreiben kısmını düşünmenize gerek kalmıyor. Çünkü verilebilecek minimum puanı aldığınızda dahi sınavı geçiyorsunuz. Çünkü istenen her şey var. Kalıp var, bağlaç var, B1 seviyesinde sıfat var. Yani bunların 3'ü olduktan sonra ve Schluss kısmında siz doğru bir çıkış yapıp da metni tamamen paket yapıp yolladığınızda Önünüzde hiçbir şey kalmıyor. Eğer beğendiyseniz ne mutlu bana. Bir sonraki videoda da bunun aynı şekilde B1 sınavında Sprechen kısmında yapmanız gereken belli başlı kalıplarla sınavdan geçebilecek olan cümlelerle konuşma metninizi çıkarabiliriz, yapabiliriz. Siz bilirsiniz. Eğer bu videoyu sınava girecek bir arkadaşınız, çocuğunuz, oğlunuz, anneniz, babanız varsa onlara da paylaşabilirsiniz. Onlar da faydalanabilir. Çünkü videonun açıklama kısmında videodaki metinlerin bir PDF şeklinde dosyası var. Oradan indirip direkt cümlelere ulaşabilirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Hoşunuza gitmediyse bunu belirtebilirsiniz. Çok hoşunuza gittiyse de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.